Bakalım doğru anlamış mıyım? Araba kullanmayı bilmiyorsun.
Teknik olarak evet. Ama düşündüm de.
Şöyle düşündün. Aa, mucize eseri yarışı kazanırım. Sırf çok istediğim için, öyle mi?
Dinle ukala, ben iyi bir yarışçıyım. Böyle programlandım.
Aa, <laughs> bittim. Asla madalyamı alamayacağım.
Hey, bu Randall'a benziyor. Senin canavarın Randall mı? Dolaptan çıkıp seni korkutacağını sanıyorsun. Olamaz, ona bunu nasıl açıklayacağım? Bak, burası boş. Gördün mü? Burada canavar yok.
Benim ülkemde herkes bilim adamıdır. Tesisatçım bile Nobel ödülü kazandı. Sizin ülkenizde fazla bilim adamı yetişmiyor. Buna ihtiyacınız var. Sen bilim adamı olmalısın Victor.
Bilim adamlarını kimse sevmiyor.
Bilimin onlara sunduklarını seviyorlar ama soruları sevmiyorlar. Hayır. Bilim adamlarının sorduğu soruları sevmiyorlar.
<laughs> Turuncu mu? Parmak arası terliğim mavi. Psst, sözünü ettiğin o sihirli çamurdan bana bulabilir misin? Çünkü oturmaktan resmen silik oldum. Anla işte hani. <clears throat>
Hayır, bu normal değil. Dur, yaklaşma. Ah, harika. Köpek biti. Biri bana aşı yapabilir mi lütfen? Ya bir git.
Mutlu Noel'lermiş. Noel dediğin nedir ki? Fatura ödemen gereken, kendini yaşlanmış ve zenginleşmemiş bulduğun günler işte. Bana kalacak olsa mutlu Noeller diye dolanıp şakıyan tüm sersemleri şöyle bir güzel diri diri kaynatıp kalplerine kazık saplayıp öyle gömerdim.
Dayı. Eserim her yönüyle kusurlu ve çok tehlikeliydi. Makine insan ruhuna ihtiyaç duyuyordu. Onu kontrol edenler tarafından kolayca da bozulabilirdi. İşte bu yüzden sizleri meydana getiriyorum. Sizler insanlıktan kalan son şeylersiniz. Siz ruhumun birer parçasısınız. İşte böyle yola gelin. Ah evet. Pekala, beni dinleyin. Bundan böyle eskisi gibi olmayacak çünkü Rango kasabada. Bazı yeni kurallar var. Ayakkabılarım her sabah cilalanacak, kahvem sıcak olsun, yanında da reçelli çörek. Ve ne olursa olsun gözümün içine bakmayın. Çünkü görüş açıma girerseniz çok fena olur. Peki neden benimle konuşmaman gerektiğini biliyor musun? Hayaletleri ben de görebiliyorum. Son zamanlarda gördüğün sadece bu değil, değil mi? Kötü kehanetler, açıklayamadığın şeyler ve tuhaf suratlar, duvaklar ardında beliren. Ve eminim kimse sana cadının lanetinden söz etmedi, değil mi?
Ne? 1 milyonuncu paket mi? Mümkün değil. Daha 20'deyim sanıyordum.
Hey Junior, kutlama yapacak mısın?
Biliyor musun? Çok haklısın. Kutlamalıyım. Bu hafta sonu ne yapıyorsunuz? Boş musunuz?
Karım ve ben başka bir yıl dönümü kutlayacağız.
Bu hafta sonu benim çocukların maçı var.
Ailecek toplanacağız. Bütün aile geliyor.
Ha. Ben hepinizin meşgul olduğundan emin olmak istedim. Değişiklik olursa haber verin. Belki işten kaçabilirim. Yani muhtemelen kaçamam ama siz yine de haber verin.